Evet arkadaşlar, yine saç kestirme videosuyla karşınızdayım. Bugün hem Umut'un hem benim hem arkadakinin saçını kestireceğiz.
Yolsuyla. Arkadaki.
Arkadaki, <laughs> evet. Benim şu an saçım kısa olsa da şu yanları kestireceğim. Bir de şu saçlarım şu an eşit değil, görüyorsunuz. Umut da tamamen kestirecek.
Düzensiz.
Ananas kafa olacağım.
Nasıl kestireceksin anlat bakayım.
Kısa değil mi?
Yanları kestireceğiz reis, o kadar sakal kalacak.
Sakalı nasıl yapacaksın?
Böyle.
<laughs> Ama nasıl?
Böyle oğlum. Bir şey yaptırmıyor.
Ben de yanları kestireceğim.
Yok, sadece yanları kestireceksin, üstler.
Önleri de kısaltacağım bayağı.
Üstleri işte kırıkları aldıracağız.
Baksana videodan.
Ha.
Bu neymiş ya?
Yap bakayım. Nereye kadar kestireceksin?
Aynadan bakalım.
Büyük ihtimal şöyle falan.
Ha, o bayağı var.
O az oğlum, şuraya kadar kestir.
Benim de öyle bir şey zaten bak.
Oraya kadar kestirsem bok gibi durur.
Aynı galiba.
Olsun, ben de, ben de durdu.
Ki kötü duruyor.
<laughs>
Her neyse, kestirmeye gidelim o zaman. üç yüz altmışa bakayım. Nasıl yapıyorsun göster.
Nasıl yapacak oğlum? üç yüz altmış yılan mı bu adam?
Tam tur kardeşim, tam tur.
<laughs> üç yüz altmış ama olsun.
üç yüz altmış arkadaşlar bak. Nasıl üç yüz altmış?
yüz seksen.
Bir dakika.
Şey yap, grabanu yap.
O ne?
Vardı ya senin.
Sü.
Senin vardı ya eski kanalda. John Cena geçişi.
Ha, of ya çok kötüydü.
<laughs>
Ulan saçıma bir şey sürdü adam, yapış yapış oldu.
Bakayım.
He cidden. Bana da sürdü onu.
Niye sürdü anlamadım. Bir anda böyle şey yaptı böyle.
Ben
Direkt sürdü. Bir şey de diyemedim hani bir anda.
Wax halk. Halk arasında wax diyoruz.
İşte sevmem hani saçım.
Reis orada bilmiyorsun, dağınık bırak diyecektiniz.
Neyse işte ben dediğim gibi yanları kestirdim. Arkayı kestirdim. Şunları biraz eşitlettirdim ama şu an gösteremiyorum
Önler çok kötü oldu.
Bak nasıl
çünkü.
Biraz daha uzun olsa.
yapacaksınız biliyor musun? Özgür gibi saçını ikiye ayıracaksın. Diyeceksin ki abi ben saçımı ikiye ayırıyorum. O zaman eşit kesiyor.
Evet bu doğru. Umut da göster bakayım. Şöyle dön. üç yüz altmış dön.
Kafayı sokuyor ekrana.
üç yüz altmış.
Böyle bir şeyler. Tabi sakalları şu an uzun.
Niye karizma Wolverine gibi.
Tuncay'a da kestirdi.
Ama beğenmedi.
Beğenmedi. Bir de
İki haftaya güzel olur. Zengin adam saçı böyle.
aha ben ne kadar kötü.
Ze
Bak burada iyiyim mesela şu an.
O videoda.
Evet. Dokunma dur.
Ya arkalar ikimizin de güzel oldu.
Sa- saçım şey. Her neyse saçı kestik. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum çünkü benim şey belirli bir parayla çıkmıştım evden.
Evet.
Kuaförde bir anda böyle ne kadar dedim. O kadar dedi.
beş.
Allah Allah dedim. Neden o kadar? Param bitti. Bu yüzden bunlardan biri bana bir şeyler almalı ki karnımı doyurayım.
Aç mısın?
Yok, karnımı doyurmayayım da işte. Bilmiyorum, bakacağız. İşte buradan sonra bir yere gideceğiz. Saç kestirirken de video çekemedik çünkü hepimiz aynı anda kestirdik. Sadece
Agalarla olur gibi gerçek oldu.
Evet ya.
evet, sadece birkaç kısım var sanırım. Onu da bilmiyorum, bakarım sonra. Gerçi
Sen bir kısmı gördüğün zaman burayı, bu kısmı koymazsın.
Videoluk malzeme çıkmamıştır o kadar sanmıyorum.
evet, editlerken bakarım. Ama tam kesime başladığımızda hiç yok. Adam böyle bir şeyler ekledi saçıma.
Dur oğlum biraz elleyeyim.
Elle bakayım. Benim de hoşuma gidiyor. Ben bunu da çıkaracağım. Bu arada eve geldik. Çünkü bu hallerle dışarıda durasımız gelmedi.
Çıkar. üç yüz altmış at.
Öf öf öf. Göbeğim gözüktü. Karın kasımız yok bizim şu anlık. Çünkü çalışmıyoruz. Evet, geldik arkadaşlar. Çok garip duruyor ya, ne bileyim. Beğendi mi beğenmedi mi bilmiyorum. Tabii şu an vaxlı olduğu için saç o da sinir bozucu. Ama yıkayacağım birazdan. Öyle birazdan da pizza yiyeceğiz.
Yazıyor altta.
Olmak zorunda mı?
Evet.
Evet.
<laughs> Tek tek tutuyormuş değil mi şimdi? Lan bu versiyonundan niye daha güzel gözüküyor?
He, hadi. Hepimiz şey, üç kere den ay bir kere deneyelim bakalım kim en uzağa gidecek. Tabii Tuncay'la ben şanslıyız da. Bak bak nasıl gidiyor. Buraya geç, sana hiçbir şey.
<laughs> Evet.
Bak şimdi izle, profesyonel izle. Profesyonel. Abo pizza geldi.
Yemek geldi, özür dileriz. Birazdan döneceğiz.
Sen sen beni çek. Al. Bak şimdi izle. Sen oyunu çek, beni, beni değil. Bak şimdi.
Oyun sesini kıstın mı?
Bilmiyorum.
İşte bu Joe. Atla lan. İşte bu. Köşeden Allah sen.
Olmadı. Elim kayıt.
Ben yapayım.
Pizzalar geldi. Aç bakayım. Oh mis. Kokluyor.
üç aydır ilk defa pizza yiyorum.
Özlemiş misin? Ben alırım. Adamın evine geldik, hizmetçi gibi davranıyorsun.
Olsun ne olacak?
Zaten hizmetçi gibi davranman lazım senin.
Evet oğlum. Evet.
Evet.
Ben ne diyorsam o.
Bir dahakine hatırlatın. Malzeme olarak biber çıkarayım şimdi. Onu unuttuk.
Sevmiyorum ben.
Pizza da güzel olmuyor biber ya.
Ne kadar bu arada?
Hı?
Ne kadar?
otuz. Bir tanesi.
Sol.
Özgür'ün işini yapayım mı?
Umut gözükmüyor videoda, farkındasın değil mi?
He, ne yapayım?
Hadi. Allah yemek yok.
Şöyle bir de.
Hayatım boyunca sadece tatlı şeylerle beslenmek mi? Hayatım boyunca bir daha tatlı yiyememek mi?
Tatlı yiyememek.
Tatlı yiyemem.
Zaten çok
Yemesem de olur.
Ben de.
yemiyoruz üçümüz de. Yolla bir tane daha yolla.
Sürekli baş ağrısı çekmek mi? Sürekli karın ağrısı çekmek mi?
Çekiyor zaten.
Karın ağrısı.
<laughs>
Karın ağrısı, migren çok kötü. Yalan söylediğini herkesin anlayabilmesi mi yoksa sürekli yalan söyleyip kimsenin anlamaması mı?
Anlamaması.
Hiç uyuyamamak mı, hiç yemek yiyememek mi?
Uyuyamamak ya.
Yiyemezsem ölürüm, uyuyamazsam da ölmem.
Uyuma, uyursan
Ölürüm.
Uyuyamazsan da ölürsün ki.
Her türlü ölüyoruz oğlum.
<laughs>
Sen ne istiyorsun?
Bari yemek yiyerek ölelim ama açlıktan ölmeyelim.
Piyangodan yüz milyon kazanmak mı? Sevdiğiniz iş yaparak para kazanmak mı? Ama sevmediğin şeyi yapacaksın.
yüz milyon.
yüz milyon alırsam mı?
<laughs> Niye yapıyoruz lan? Manyak mıyız?
yüz milyon alıp sevmediğim işi yapmam mümkün değil.
yüz milyon T L mi, euro, T, dolar mı?
Piyango dediğine göre T L kardeşim para etmez.
Olsun. Eder eder, on milyon dolar yeter.
Tadı çok kötü ancak yedikten sonra sana farklı süper güçler katan bir yiyecek mi? Çok sevdiğin ancak yedikten sonra seni bir saat işlevsiz kılan bir yiyecek mi?
Birinci.
Bir tabii ki de ya.
Oje olarak zaten bir diyor direkt.
Bak şimdi ondan böyle atlıyorsun. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi buradan böyle. Hop. Riskli riskli hareketler.
Şimdi ölecek, izleyin. Bu şeyde ölecek, topta iz ölecek.
Topta. <laughs>
Hoppa.
Bak toplar, bak toplar. İzle.
Ananı avradını. Kamerayı doğru yaklaştırıyorum. Oo. <laughs>
Bu niye dönmüyor?
İleriden git. Bak orada taşlar oynuyor. Taşlar oynuyor, oradan git.
Koş.
Ne gerek var spor salonlarına para vermeye?
Burayı yapama. Yaptı.
Yapamadı.
Düştü. Aga. Hadi. Hadi yaparsın. Zıpla.
Nasıl ya?
Ay, dur.
Hadi durduk.
Nasıl duruyoruz?
Duruyorum değil mi böyle?
Hı.